Hindi, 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 yılbaşı hindileri bunlar. Gel vatandaş gel, sen de bir hindi al. Yılbaşına hindiyle yer hindisi alıyor. Hindisi.
Ya kardeşim, adamı dellendirme, şu hindilerini al çık şuradan dükkanın önünden git ya.
Heh. E, bak ayıp oluyor Bahtiyar abi, yani böyle söyleme. Vallahi bunlar düşünceli hayvanlar, söylediklerini duyarlar, hep alınıyorlar bak. Duyup alınırlar bundan vallahi.
Ya Butik, abicim burası sosyete mahallesi mi Allah aşkına? Kimin gücü yetecek oğlum bunları almaya?
Bana her şeyi de Mehmet abi ama sosyete mahallesi mi burası? Ee, kimin gücü yetecek deme abi. Ne var? Bunlar o kadar pahalı şeyler değil ki. Bunlar bir buçuk tavuk yerine geçiyor yani. Bir buçuk tavuğun fiyatı bir hindinin fiyatı abi. Yani hem benim mahallemin adamı yani illa sosyetik mi olması gerekiyor? Alsın güzel güzel hindisini, ondan sonra yılbaşında hindi yesin abi.
Bana bak oğlum. Bu mahallede bunlar satılmaz. Hadi bakayım çek git bir tane hadi.
Af buyur.
La kerkeri.
Efendim?
Bunlar burada satılmaz. Al git götür bunları hadi.
Allah Allah, ne alakası var şimdi ya?
Merhaba.
Merhaba. Merhaba abi.
Ya Ali.
Efendim?
Ben hindi alacağım ya. O ne kadar o hindiler?
Ha. Sen seç abi, hemen fiyatı da konuşuruz.
Şimdi Ali, bunlar için zor pişer diyorlar, doğru mu ya?
Evet Fehmi abi, doğrudur.
Ha.
Ee, çünkü bunlar tavuğa göre daha atletik, daha adeleli, etli butlu, düşünceli ve de lezzetliler abi.
Ha.
Ee, Rukiye yengem bunları yarım saat fazladan pişirmesi gerekiyor.
Ha, ya yarım saat önemli değil ya, o bir şey değil ya.
Evet, evet. Ee, şey, diyorum ki Fehmi abi, şu, şu sanki iyi gibi ha, ne dersin?
Ya bak onun hemen arkasındaki daha böyle iri değil mi, daha şişman. Yok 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 yok, bak en dipteki çok güzel ya.
E, ha, en dipteki.
Ha? Ee, oturmuş olan ha.
Aa, tamam, tamam, tamam.
O bayağı böyle şey ha.
Ya vallahi biz kimse almaz diyorduk.
Tamam Fehmi abi.
İlk sen çıktın ha Fehmi.
Ya ne yapayım Mehmet ya? Şimdi biliyorsun bizim aile kalabalık. Ya iki tane tavuk alacağım ama bir tane hindi alıyorum. İşte öyle hallediyoruz ya. <laughs> Fena mı? <laughs>
Yani vatandaş bekleme, gel sen de bir değişiklik yap, al hindini, bu sene hindi kes. Gel vatandaş, gel.
Bu değil de. Bu akşam acaba hangi dansöz çıkacak?
E hangisinden ne olacak? Hepsi aynı kıvırmıyor mu?
Bu doğru. Ama acayip heyecanlıyım ha. Bu saatte benim şimdi anam da uyur. Alırım onu böyle karıcığıma. Allah keyfine böyle beraber izleriz.
Bak ben sana diyeyim, karıcığında falan seyredilmiyor. Tam o saatte ya hanıma sen şurada şu böyle bir iş vereceksin ona. Onunla oyalanırken rahat rahat izle. Beraber izlenmiyor söyleyeyim sana.
Ya Ali iyi güzel de şimdi bunu Kim kesip temizleyecek ya?
Fehmi abi dert ettiğin şeye bak. Ben keser, temizletir, getiririm eve.
Ha tamam sağ ol tamam. Ben gelir alırım. Sen temizlet, kestir.
Heh, tamam.
Gelir alırım ya.
Sen, sen hiç merak etme Fehmi abi. Ee, biz sattığımız ürünün arkasındayız abi. Öyle ürünü sat ondan sonra kaç yok bizde Fehmi abi.
Tamam servisi de var yani.
Servis de var abi.
Aferin aferin. Ya Ali.
Evet abi.
Bunlar ya yılbaşı gecesi bizi uğraştırmaz değil mi?
Sen hiç merak etme Fehmi abi. Tamamıyla ürünümün arkasındayım abi.
Tamam her zaman öyle. Hadi hadi millet Allah'a ısmarladık hadi.